Kung Fu Panda dört filmi, Huzur Vadisi'nin ruhani lideri olması için yerine yeni bir ejderha savaşçısı eğitmesi gereken Po'nun maceralarını anlatıyor. Godzilla ve Kong, Yeni İmparatorluk, insanlık tarafından yeni keşfedilen, mistik yeraltı dünyasının iki devi Kong ve Godzilla'nın bu kez hem insanlığın hem de kendilerinin varlığını tehdit eden bir tehlikeye karşı birleşmelerini konu ediniyor. Altan ve Gürkan, son filmde düğünden kaçmasına sebep oldukları İç Anadolu'nun en tehlikeli mafyasının kızı olan Yasemin'i Hakkari'deki aşiretin elinden geri almaya çalışacaktır. Bir yandan Ejder, bir yandan Engizisyon Cemal'in ölüm tehditleri altında olan Altan ile Gürkan, aşiretin can alıcı gücüne uyandıklarında yine bir çuval inciri berbat edecek saçmalıklara imza atacaklardır. Ekip, Siberay, Güneş Fırtınası, kötü planları olan bilgisayar korsanını bulmak için zorlu bir maceraya atılan ekip Siberay'ın hikayesini konu ediyor. Dev Patel'in ilk uzun metraj yönetmenlik deneyimi olan Monkey Man, bir adamın annesini öldüren ve sistematik olarak yoksulları ve güçsüzleri mağdur etmeye devam eden yozlaşmış liderlere karşı intikam arayışını konu alıyor. İki Gözüm Ahmet, Sürgün yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli yedi yılında Malatya'da doğan ve on altı Kasım iki binde Paris'te hayata gözlerini yuman Ahmet Kaya'nın kırk üç senelik kısa ömründeki yaşam ve toplumsal mücadelesini konu ediyor. Küffar filmi, bir kardeşin kaderinin diğerine büyü yoluyla geçtiği ve bir cin kabilesiyle mücadele etmek zorunda kalan bir ailenin hikayesini anlatıyor. Mucize Aynalar filmi, amatör bilim insanı Şahap Cenabettin'in kendi icadı olan, insanların hayallerini gerçeğe dönüştüren mucize aynaların hikayesini takip ediyor.